Merhaba herkese, hoş geldin. Evet, bugün defterimde notlarımla geldim tabii ki yine. Ve her hafta bir psikoloji konusundan bahsediyoruz. Bazen bazı haftalar iki üç tane de atıyorum videoları. Ee, benim farkındalıklarımla beraber siz de böyle kendinizi geliştirin diye aslında. Ee, şimdi bugün şu ayrılıktan sonra kişisel gelişime merak saranlardan bahsedeyim istiyorum. Mesela şöyle oluyor mu hiç sizde de? Ayrılıyorsun. Sonra diyorsun ki bir yüksek lisansa başlayayım. Hazır ayrılmışken. Ya da mesela şöyle oluyor mu işte e, Rabia Hanım dün ayrıldım. Yarın bir kişisel gelişim kursuna başladım. Tüm artık hedefim, amacım hobi edinmek ve böyle sertifikalarım olsun istiyorum. İşte mezuniyetlerim olsun istiyorum falan gibi. Çok manidar değil mi? Yaşayanlar varsa yazsın yoruma. Şöyle bir şey yani e, ortada bir ayrılık var. Ayrılık eşittir başarısızlıksa senin için. Eğer öyle bir şeyse, ayrılık eşittir başarısızlıksa sen bu başarısızlıktan kurtulmaya çalışıyorsun. Benim kulağıma, danışman kulağıma gelen o. Peki bu kişi başarısızlıktan kurtulmak için ne yapıyor? Başarı olarak gördüğü şeylere doğru dönüyor. Neler bunlar? İşte yüksek lisans olur, kişisel gelişim olur, hobiler olur değil mi? Şimdi bu noktada ilişkide başarısızlık olarak algıladığın şey aslında sadece ayrılık. Bunu önce bir kafanızın böyle bir köşesine yazın. Yani bu sadece bir ayrılık. Bu başarısızlık değil. İki kişi bir ilişkide uyumlu olmamış olabilirler. Bakın yürütememiş bile demiyorum. Çünkü her zaman yürüyecek diye de bir şey yok ama uyumlu olmamış olabilirler. Uyumunuz tam olmazsa o ilişki zaten gitmiyor yani. Şimdi bu noktada bakıyorum bir yandan yazdıklarıma da. Mesela senin bu ayrılığı başka bir yerde bir kişisel gelişim kursuyla, bir yüksek lisansla kapatmaya çalıştığın şeye telafi mekanizması diyoruz. Yani ödünleme mekanizması. Niye yapıyor insan bunu? Çok ilginç bir şey değil mi? Ayrılmışsın, ağlaman gerekiyor. Sen beri tarafta gitmişsin yüksek lisans derslerine çalışmaya çalışıyorsun. Veya işte yüksek lisansta ortam yapmaya çalışıyorsun. Veya daha da şey var, yara bandı pozisyonu. Yani daha yeni ayrılmış, gidiyor gittiği ortamda bir de başka birileriyle tanışmaya çalışıyor. Kafa zaten karışık. Bir es vermek, bir durmak, kendine bir alan açmak gerekiyor yani baktığın zaman. Ama tabii o insanlar es verdiğinde duyacakları seslerden korkuyorlar. Böyle yanlarımız var bizim. Es verdiğinde duyacağın iç sesinden. Yetersizsin, yapamadın, başaramadın, ne biçim insansın, işte zekan mı yok senin, zeki insanlar ilişkilerini yönetir falan gibi böyle değişik e, bilişsel çarpıtmalarımız var. Çarpıtma diyoruz bunlara çünkü gerçek değil. Bunu sen düşünüyorsun. Sen böyle olduğunu düşünüyorsun yani.
Şimdi ödünleme mekanizmasını kişi kullandı. Bunu egomuzu korumak için yapıyoruz. Ego ne demek? Ben. Benlik, kendi içimde. Mesela benim Rabia dediğim şey nedir? Rabia şöyledir, böyledir, şöyledir, böyledir, işte azimlidir, çalışkandır ama işte hırslıdır. Bazen hırsından dolayı kaygısı artar, başarısızlığı arttığı zaman işte daha çok çalışır. Çalıştıkça bazen sürmenaj olabilir, kafası tamamen gidebilir falan gibi böyle Rabia'ya dair yaptığım tanımlamalar benim selfim, egom yani. Senin de kendin Ayşe'ye, Fatma'ya, Mehmet'e dair yaptığın tanımlamalar senin selfin, egon. Şimdi egoyu korumak için böyle bir şey yapar kişi. Kendi benliğini korumak için ve oradaki başarısızlığı bertaraf etmeye çalışır. Aslında burada baktığı şey süperegodur. Süperego ne? El alem ne der? Teyzelerin, amcaların, annelerimizin, babalarımızın en çok aman kızım kamera karşısına geçiyorsun, millet ne der? Nelerden bahsedeceksin? Önceden bana sen bir söyle, ben ona göre bir ayarlayayım. Teyzenlere, amcanlara bir anlatayım. Ondan sonra sen yapacağını yap, çekeceğin çekimlerini yap falan demesi işte. Ego yani. Şey, süper ego yani. Şimdi süper egoda el alem ne der baskısı çok var. Ve senin kendi içinde de eğer böyle bir anne baban varsa, bunlarla büyüdüysen el alem ne der baskısını kendi içinde kendine kurmaya başlıyorsun. Bu sefer diyorsun ki tamam ayrıldım ama hani ayrıldı diyecekler zaten, o kesin, o anlaşıldı. Ama işte ondan sonra da yüksek lisansa başlamış desinler. Sonra da daha büyük başarılara imza atmış desinler. Ayrılık onu hiç yormadı, kasmadı. Bu kızda bir problem yokmuş, bu çocukta, bu erkekte bir problem yokmuş. Demek ki karşı taraftaymış suç desinler, değil mi? Hayatımızı bu desinlerden ya da işte gerçekten bizim hakkımızda olumlu yorumlar olsuna o kadar bağlıyoruz ki maalesef. Şimdi mesela egomuz, yani kendimiz bizi beceriksiz görmek istemiyoruz tabii ki yani. Çünkü bize verilen bir algı da var. Böyle çocukluktan büyütürken akıllıdır benim kızım, zekidir benim oğlum. Eğer öyle bir ailede büyüdüyseniz takdirin dozunu kaçırmış aileler bunlar. Ee, böyle sen özel olduğuna inanıyorsun yani. Mesela sen de herkes gibi ayrıldığında nasıl ya? Ben de mi herkes gibi ayrıldım oluyor. Ya da nasıl ya? Ben de mi herkes gibi işte başarısız oldum? Bu sınavdan herkes kaldı. Ben de mi kaldım? Sen kimsin? Sen kimsin diye sor kendine. Yani sen de herkes gibisin. Şey gibi oldu yani, şimdi sen de herkes gibisin şarkı sözü gibi oldu ama <laughs> aslında değil. Yani anlatmak istediğim şey, sen de herkesle aynısın baktığın zaman. Başarısızlığı yaşayabilirsin. İnsansın yani. İnsan olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa tabii ki her hepimizin farklı farklı özellikleri var. Şimdi Toparlanmaya çalışıyorsun, yerden kalkmaya çalışıyorsun ya. İşte kalkmaya çalışırken ki o sancılı sürecini bir de böyle bir şeyleri telafi etmeye uğraşıyorsun. Yapma bunu. Yapma. Kim dedi sana yap? Annem dedi. Kim dedi sana yap? Babam dedi. Kim dedi sana yap? İşte el alem ne der? Ee, kim ne derse desin dediğimiz bir şey var ya. Şimdi sen kendi içinde kendine sor. Ben ayrıldım. Benim için senin düşüncen önemli. Kapa şimdi gözlerini. Senin düşüncende işte ayrıldın, sınavdan kaldın, okulu devam ettiremiyorsun ya da böyle bir şey yani. Hayatında bir tökezledin yani. Kendine bir sor bakalım. Yani ben, bu benim için başarısızlık mı değil mi? Başarısızlıksa neden başarısızlık? Ben de herkes gibi olduğum için mi? Herkes gibi insan olup hata yaptığım için mi başarısızlık? Kendine sor. Ve sonra ne bulacaksın biliyor musun? Ben özel olduğuma inanıyormuşum ya. Ben baya baya herkes gibi olmadığıma inanıyormuşum. Yani herkes öyle ama ben daha farklı bir şey yapıp bambaşka şekilde telafi ederim diye inanıyormuşum. Bunlar bizim inançlarımız, bunlar bizim çekirdek inançlarımız. Çekirdek inançlarımızda sen kendi içinde hata yaparsam sevilmem dediğimiz çekirdeğe bir de ek olarak onun yanında bir de otomatik gelen yan inançlar var, alt inançlar. Ee, diyorsun ki ben hata yaparsam sevilmem. Ayrılırsam, başarısız olursam sevilmem. Ee, ya da işte ne bileyim bir yerde bir sıkıntı olursa yetersizimdir. Eğer şöyle şöyle olursa şöyle şöyledir dediğin bir şey varsa sen burada farz ediyorsun. Varsayıyorsun. Bu varsaymalarını bir kenara bırakman lazım. Çünkü varsayım gerçeklik değildir. Bunu böyle tekrar tekrar söyle kendine. Varsayım gerçeklik değildir. Bu benim dünyamın varsayımı. Benim gerçekliğim buysa eğer, gerçek gerçeklik ne? O zaman ben neyde yaşıyorum? Yani tam tersi böyle gerçekliğin olmadığı, kendime kurduğum kurgusal bir yerde yaşayıp kendi modumu düşürüyorum. Kendi kendime ayrılık sonrası ayrılığımı yaşayamadan gidiyorum yüksek lisansa başlıyorum, kişisel gelişim kurslarına başlıyorum. Senin o enerjini iyileşmeye harcaman gerekiyor. Telafi etmeye değil, bir başkasını bulmaya değil. Ayrılık sonrası yapmaya çalıştığın o yara bandı olayları senin enerjini daha da sömürecek şeyler. Önce bir dur. Ne yaşıyorum? Ne yaşadım? Önceki ilişkimden, bu biten ilişkimden ne öğrendim? Bir öğren, alacaklarını al, koy bavuluna, yoluna devam et. Kaldığın yerden devam edebilirsin. Her zaman için böyle bir ara vermek hiçbir zaman tam durmak değildir. Orada da ilerleme vardır. Bakın bir insan hiç hareket etmiyorsa, Kendi içinde hani şu Sokrates'in, Sinoplu Diyojen'in dediği, yani şu anda düşünüyorum. Biz düşünmeyi atıl bir şey olarak görüyoruz. Halbuki şu anda düşünüyorum, düşünüyor, ders çıkaracak. Kendi içinde muhakemesini yapacak, gelişiyor aslında. Düşünüyorum demek, ben gelişiyorum demek. Kendim kuruyorum kafamda demek, yani o sonuçları, ihtimalleri düşünüyorum demek. Bir de bu taraftan bakın. Ayrılık sonrası kendinizi zorlamayın. Ee, bir ilişki bittiyse bir başkasına hemen yelken açmaya çalışmayın. Kendinizi yormayın. Kıymetlisiniz, çok kıymetlisiniz. Her biriniz doğduğunuz için e, bu yuvanız olsun olmasın, kendiniz, kendi kurduğunuz tek kişilik dünyanızda da olsa kıymetlisiniz. Kendi değerinizin farkına varın. Değerliyim ama herkes gibi düşe kalka bir hayat sürebilirim. Değerli olmam demek benim altın fanusta bir hayat süreceğim ve hiç başarısızlık yaşamayacağım anlamına gelmez. Hiç ayrılık yaşamayacağım anlamına gelmez. Değerle yaşadığınız tecrübeleri karıştırmayın lütfen. Diyorum bu kısa farkındalık videomdan sonra hayata umarım böyle bakış açınızı biraz olsun bir şeyler fark etmiştir. En çok neleri karıştırıyorsunuz? Yani değersizlik olarak algıladığınız şeyler neler? Bunları da yorumlara yazın. Görmek istiyorum, cevaplandırmaya da çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yolumuz uzun, vaktimiz var. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.